Merhaba arkadaşlar, Kültür Şoku kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere metroda, otobüste giderken anında telefonunuzdan okuyabileceğiniz manga önerilerinde bulunacağım. 10 yıl önce gerçek dünyayı canavarların dünyasına bağlayan geçit açıldıktan sonra insanlar canavarları avlamaya başladılar. Canavarları avlayan insanlara avcı dendi. Ancak tüm avcılar güçlü değildi. E seviye bir avcı olan Sun Jinwoo, en düşük seviyeli zindanlarda bile hayatını riske atarak geçimini sağlamaya çalışıyordu. Dünyanın en güçsüz avcısı olarak görülen Sun Jinwoo, bir gün D seviye bir zindandayken gizli bir S seviye zindana rastlıyor ve tam ölmek üzereyken tuhaf bir güç elde ediyor. Bu güç sadece kendisinin görebildiği gizli bir görev ekranı ve onun sayesinde seviye atlayabiliyor. En güçsüz avcıdan en güçlü avcıya doğru. Para için her şeyi göze almaya hazır. Continent of Magic isimli oyunda efsanevi savaş tanrısı olarak bilinen Weed. Kendisi sonunda reşit olduktan sonra oyun oynamayı bırakmaya karar verir. Fakat karakterini silmek yerine satmayı tercih eder. Bazı rastlantılar sonucu efsanevi karakteri 3 milyar won'a satılır. Tam artık yoksulluktan kurtulduğuna ve kardeşiyle büyükannesine daha iyi bir hayat yaşatabileceğine sevinirken, babasından miras kalan borçları almaya gelen tefecilerin paranın neredeyse tamamını almasıyla mutluluğu kısa sürmüştür. Fakat artık para kazanmak için ona yeni bir yol açılmıştır. Bu seferki hedefi dünyanın ilk sanal gerçeklik oyunu olan Royal Road'dır. Bu hikaye ailesine olan sevgisi, paraya karşı sınırsız arzusu, kurnaz zekası ve çalışkanlığı ile imparatorluk basamaklarına tırmanan Weed'in hikayesidir. Jay, Sunny Lisesi'nin öğrenci başkanıdır. O sadece akıllı bir öğrenci değil, aynı zamanda yüksek teknikleriyle bir ekstrem bisikletçidir. Fakat bu hünerlerini henüz gün yüzüne çıkartmamıştır. O sadece özgürce bisikletini sürmek istemektedir. Bir gün bisiklet sürerken içine düştüğü bir kavga her şeyi değiştirir. Kavganın sonucu bisiklet yarışıyla belirlenecektir. Bizim tahmin edebileceğimiz ama karşı tarafın aklının ucundan geçmeyecek şekilde Jay aşırı üstün bir şekilde kazanır. Edindiği yeni arkadaşlar ve düşmanlarla yeni bir maceraya atılan Jay artık tüm okulun bildiği biri haline gelmiştir. Arkadaşlarının da teşvikiyle yaklaşan büyük turnuvayı kazanmak için çalışmalara başlarlar ve maceramız burada başlar. Kendim bir bisiklet tutkunu olaraktan zevkle takip ediyorum. Sizleri de kaçırmayın derim.
Bir gün ortaya çıkan canavarların sonucunda büyük bir savaş çıkmıştır. Bunun neticesinde de suçluluk oranı inanılmaz ölçüde artar. Her iki cephede de savaşamayan hükümet büyük ölçüde güç kaybeder. Tüm insanlık korku içindeyken Zero sahneye çıkmıştır. Zero insanlığın ilk gerçek süper kahramanıydı. Onun gösterdiği yolda sayısız süper kahramanlar ortaya çıktı ve izlerini takip ettiler. Ancak 5 yıllık savaştan sonra Zero hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Hikayemizde kahramanımız tamamen normal bir hayat yaşamaya başlamıştır ve tamamen işsizdir. Bir gün ablası tarafından kapı dışarı edilip iş aramak için dışarı çıktığında bir kargaşanın ortasında bulur kendini. Ufak bir bilgi, Zero'nun gerçek kimliğini hemen hemen hiç kimse bilmemektedir. Tamamen sakin bir hayat yaşamak isteyen kahramanımız bir şekilde tekrardan suçla savaşır halde bulur kendini. Kimliği hala gizemini korurken sıfırdan farklı bir hero olma yolunda ilerler. Manga önerilerimizin sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Love. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye bye love.